Ha.
Daha canlı yayın açılmadı lan.
Ya saçımı yapmadım ya.
<laughs> Daha sıfır kişi izliyor, sıfır sıfır. Paylaşalım oğlum. WhatsApp diyorum. Merhaba arkadaşlar. Canlı yayın geldi mi şu an sana? Canlı yayın geldi mi şu an?
Geldi. Merhabalar.
Biri izlesin de.
Ben izliyorum ya. Niye bu kadar geç gidiyorum sizi?
Aha, bir kişi izliyor.
O da benim lan.
<laughs>
Desene benim kanala abone. Arkadaşlar benim kanalıma abone olun. Yeni açtım, daha hiç video atmadım. Şalafat videosu atacağım.
<laughs>
Fazla çekme lan beni.
İki kişi olsun o zaman seni ifşalamazsam adam değil. <laughs> Tezgah lan bu. What?
Mal arkadaşlar.
Lan.
Arkadaşlar YouTuber'ınızı ne yapıyorsun? Hiç ne oluyor? YouTuber'ınızı öldürüyorum. YouTuber'ınız ölüyor.
Ölüyorum.
Kanalıma adını ver.
Lan bana saldırıyor arkadaşlar. Bana saldırıyor bak.
Görüntü çok kötü bu arada, haberiniz olsun. Görüntü çok kötü.
Ben de güzel.
Tamam ne çekti ben lan? Ha? Tuttum arabayla biz sen geç. Böyle edit yapacağım ben, bırak ya.
Ayak, ayak edici. Sonsuz döngü yaptık.
Hep kötü gireceğim.
Neyse canlı yayını bitiriyorum. Çek lan.
Hayır.
Hadi görüşürüz chat.
Hiç de kimse yok.